Herkese tekrardan merhabalar. Yine aynı gün, aynı kravat, farklı videoda karşınızdayız efendim. Bugün servise indik. Çok farklı bir şey yapıyoruz. Zafer abiyi yakalayacağım birazdan. Zafer abiye birkaç soru soracağız. O sorulara da cevap bekleyeceğiz. O zaman ne yapalım? Yavaştan gidelim. Doğru gidiyorum. Servisimize de hoş geldiniz efendim. Türkiye'nin en büyük servislerinden biri. Niye bir numara, niye ödül aldı? Bunların hepsini şu anda Zafer Bey'i yakaladım. Ve
Oo Yağız Bey hoş geldiniz. Siz bizim servislere de mi gelirdiniz?
<laughs> arada aşağı iniyoruz. Sadece aksesuar formu <laughs> vermek için.
Hoş geldiniz. Bekliyoruz.
Evet, Zafer Bey bizim teknik danışmanımız. Hiçbir zaman da kırmaz. Ne zaman bir şey takılsak, bir soru sorsak kendisine sorarız. Her zaman da müthiş cevapları olur. Bugün de yine birkaç soruma müthiş cevapları olacağına inanıyorum. Burada biraz fazla trafik var böyle. Dikkatiniz dağılmasın lütfen. Bir ödül aldık yakın zamanda. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Teşekkür ederiz, sağ olun. E, bu ekibin bu ödüle hakkı vardı.
Ben de öyle düşünüyorum.
Öyle olduğu için de e, bizi öngördüler. Zaten biz bunu hak ettiğimiz için alıyoruz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bu servis, bu servis ekipmanları her serviste olan bir kısım değil.
Bunun buradan aşağıda iki kat daha var bu arada.
Bir kat daha aşağıda servisimiz var. Orası da kaporta boya bölümümüz.
Evet.
Mekanik aksamlarımızı tamamladığımız araçlarımız burada.
Bu ödülü niye aldık? Nasıl aldık?
Bu ödülü ekip arkadaşların birlikte çalışıp sorunları kolayca ekip olarak çözerek yaptığımız sistemlerde, işlerde ve işlemlerde başarının bize yöneltmesini sağladığı için bu ödülleri alıyoruz. Müşteri bize geldiğinde sorunla geliyor genelde. E, sorunları da çözerken güler yüzlülük önemli. İnsanlara davranış biçimi önemli.
Evet.
Bu davranış biçimini de burada çok fark ediyor.
Tabii ki.
İnsanlar da bu memnuniyeti bizden aldıkları için tercihlerini bizden yana kullanıyorlar. Ee, özellikle bunun için il dışından bizi tercih edenler var. Yani il dışından dahi buraya geliyor.
Elazığ'dan benim müşterim buraya servise geliyor.
Yani hatta gelmeden önce arıyor, randevusunu alıyor. Yani tatile gelmiyorum ama tatilden size geliyorum diye bunu belirtiyorlar bize özellikle. Özellikle ben e, telefonla mesela bu konularda destek alıyorlar bizden. E, araçlardaki problemlerle yolda aniden kaldıklarında veyahut da işte yolda ne yapılabileceğini çözemediklerinde bizden biraz daha fazla fikir alışverişinde ve konu hakkında bilgiye sahiplik açısından bizi arıyorlar.
Evet.
İnsanlar her şekilde bizi bir tanımış, bizim servisimizi benimsemiş ve bu şekilde bize öncelikle bölgenin, Türkiye'nin her yerinden arayıp öncelikle bizden bir bilgi alıyorlar.
Onda da tabii bizim birebir samimi hizmetimizle, değil mi?
Hizmetimiz var, karşılamamız var, insanlara davranışımız var. Bunlar çok önem taşıyor.
Tabii ki. Özellikle serviste.
İnsan ve müşteri açısından bayağı bir fark ediyor bizim açımızdan. E, servis kalitesi de üst düzeyde olunca, ustalarımız da aynı olunca biz bu işte bir numara olmayı her zaman hak ediyoruz.
Her zaman. Ustalarımız gerçekten bir numara bu arada.
Evet.
En çok sorulan bir soru aklında var mı Zafer Bey?
Ee, aracım niye çok yakıyor? <laughs>
<laughs> İstanbul'a hoş geldiniz.
Evet, İstanbul'a hoş geldiniz de başlayayım. Yani bu tarz durumlarda yardımcı olmaya, bilgi sunmaya devam ediyoruz yine.
Tabii o niye çok yakması kullanıcıya göre, kullanıcıdan kullanıcıya, o, o anki hava şartları değişiyor değil mi?
Kullanıcı, kullanıcıya göre de değişiyor. Evet, e, gibi gibi durumlarla karşılaşıyor.
Herkesin deneyimi farklı sonuçta.
Ama tercih her zaman Hyundai oluyor. Biz gerçekten şu açıdan araçların arıza konusu bizde çok az.
Evet.
Diğer firmalarda arızalar çok üst seviyede ve araçlarını çok kolay tamir edemiyorlar.
Doğru. Doğru.
Bizde tamirat daha kolay ilerliyor.
Yine böyle ikinci veya üçüncü çok sık sorulan bir soru, sıkça yönelen bir soru veyahut belki bir problem olabilir. Öyle bir şeyle karşılaşıyor musunuz serviste?
Tabii ki yani e, özellikle hani mesela karşılaştığımız bazı unsurlarda araçların e, trafikte kaldığı zaman silkelemesi. Yani şimdi titreşim olayına çok maruz kalıyoruz. Bu da arabaların aslında yarı otomatikten kaynaklı olmasından durumlar söz konusu oluyor. Biz bunu aslında anlatıyoruz. Hani bir müşterilerimizin aracı nasıl kullanabileceğini, bu tarz durumlarda İstanbul trafiğinde neler yapabileceğini bunları anlatıyoruz. Ee, sağ olsun onlar da bizi kırmayıp biraz dinledikleri zaman bu şekilde kullanmaya devam ettiklerinde araçlarından memnun kalıyorlar.
Evet, bu birkaç soru bana da aynı şekilde yönelmişti. Sağ olsun Zafer abi. Her zamanki çözüm arıyorsak Zafer abiye geliyoruz.
Beklerim, ben buradayım.
Sürekli çözüm üretiyor.
Her zaman buradayım.
Tekrardan çok sağ ol Zafer abi. Senin telefon susmuyor.
Ben teşekkür ediyorum. Benim telefonum susmaz.
Müsaade isteyelim.
Yeni bir telefonla tekrar çıkacağım. Müsaade senin.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Tekrar beklerim.
Efendim izlediğiniz dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Servisimize bekliyoruz. Hoşça kalın diliyoruz. Sevgiler, saygılar.